Sevgililer Günü yaklaşıyor. Çiçekçilerse tezgahlarını süsleyecek en güzel çiçekleri satın almak için çiçek mezatında yoğunluk oluşturdu. Türkiye genelindeki mezatlarda bu hafta boyunca 40 milyon dal çiçek satılması bekleniyor.
Bizim Sevgililer Günü özel günlerimizden bir gün, çiçekçilerin nihayetinde bayramı sayılan günlerden bir gün Sevgililer Günü. Pazara denk gelmesi dükkancılar için avantaj, seyyar satıcılar için dezavantaj. Vallahi bir nevi kumar oynuyoruz gibi bir şey oluyor bu arada. Çünkü satıp satamayacağımızı, bir de hava şartlarının müsait olmayacağını söylüyorlar hava durumlarında. O yüzden şimdi yarı yarıya şeydeyiz yani, çelişkideyiz. Fakat almak zorundayız. Çiçek bilindiği gibi satılırsa altın, satılmazsa çöp.
Önceki yıllara göre daha az mı çiçek alacaksınız bu sene pandemiden dolayı peki?
Yok, hayır. Ben kendi şansıma konuşacak olursam, yani zaten öyle bir şey ki bu mezat olayı kendinizi kaptırıyorsunuz. Yani farkında olmadan fazla belki alıyorsunuz, belki de az alıyorsunuz. Yani başka bir dünyaya giriyorsunuz çiçek alışverişi yaparken mezat satışında. Gördüğünüz gibi yoğun bir kalabalık. Kalabalığın içinde kaybolmamak için, ekmek parası için mücadele ediyorsunuz. Yani belli olmuyor. O yüzden ben yine de aynı aşağı yukarı aynı şekilde mal alacağımı zannediyorum. Nergis kokulu çiçekle gül almayı düşünüyorum. Yanına da yoksa kasımpatı, yani papatya dediğimiz kasımpatıdan alacağım.
Vallahi çiçekler çok pahalı. Felaket pahalı. Yani bekliyoruz, buradayız. Bunu tabii gün oluyor müşteriye anlatmamız da zor oluyor. Ama bilmiyorum, hayırlısı Allah'tan, iyi olacak inşallah. Pazar günü de açıkız tabii. 5'e kadar. Sevenimiz gelecekler yani mutlaka. Bu sene daha çok kıtlık gibi bir şey, pahalılık var çünkü. Yani sermayelerimiz çok büyük oluyor. Çiçeğimiz az oluyor. Onu çıkarmakla yani zorlanıyoruz. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Allah yardımcımız olsun. Yani sabah geliyoruz, bekliyoruz burada malı almak için. Ha, düğme parası ayrı, bir gülün tanesi bize şimdiden 7 liraya geliyor. Biz bunu müşteriye 15 lira dedik mi? Ay diyor, 10 lira 5 lira vereyim diyor. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Allah yardımcımız olsun.
Bugün neler satın alacaksınız peki?
Bugün özellikle kokulu çiçeklerimiz. Ondan sonra güllerimiz tabii. Tabii ki iyi gül almak zorundayız. Kendimize göre müşterilerimiz var. Yani iyi bir şey de vermek istiyoruz, sunmak istiyoruz yani müşterimize. Öyle kötü çiçek almak istemiyoruz. Yani biz belirli yerlerdeyiz. Ben Ulus'tayım. Adnan Saygun Caddesi'nde. Oradayım yani. Değerli müşterilerimiz var, saygın müşterilerimiz var. Onlara da iyi bir şey sunmak istiyoruz yani.